Ne güzel de bir gün. Polis var, bismillah dur.
Hop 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 hop.
Aha polis durdurdu valla. Buyurun komutanım.
Hop.
Pardon, buyurun.
Arabayı çalıştırsana. Ben sana kapat demedim ki.
Buyurun.
Bu desenler ne?
Şey sevdiğim için.
Şey aldın mı?
Ne efendim komutanım?
Kimlikte yazıyor mu bunları yaptırdığını?
Evet efendim, görmüyor musunuz? Herhalde gözünüz görmüyor.
Çık çık. Ver bir. 50. Ruhsatı ver.
Verdim.
Çık çık çık. Yaptırmış. Arkaya bakayım ben.
Teşekkürler.
Bagajı açabilir miyim? Arabayı kapatsana bir.
Açabilirsiniz.
Oo, ses bombalar doldurmuşum. Kapat.
Sevdiğim için.
Çık çık. Oo, uyuşturucu çıktı.
Yok efendim, kapılarımı niye açıyorsunuz?
Uyuşturucu çıktı.
Hayır efendim, nerede? Uyuşturucu.
Hop hop istop et.
Ettim.
1 milyon dolar
Aha!
ceza kesiyorum bir de ehliyetine el koyuyorum.
O kadar yok ki bende. 30 bin var.
Ya 40 bin.
30 bin var maalesef.
Ya hapse ödemezsen ya da
İyi tamam, hadi hapse gidelim.
arabayı da beni takip et.
Tamam. Hadi. Oğlum, ha. Allah Allah. Üf, abi ya hapse gidiyor lan. Abi hapse gidiyorum ya. Çarptık da. 15 yıl orada yatacağım.
20 yıl yatacağız.
20 yıl mı? Oha. Pardon. Aha düştü. Düştü. Kaç. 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 Tam zaman. Tam zaman. Tam zaman. <laughs> Tam zamanı.
Bir dakika ya. Ben gideyim ona bir bakayım. Polis abi görüyorum. Polis abi bekle, geliyorum ben de. Aa! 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 Kendimi hissetmiyorum. Uf.
Oh be, hastaneden çıktım.
Hastaneden çıktım valla. Aha polis abi.
Hop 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 hop.
Oo. Buyurun. Ve polis bey niye vuruyorsunuz camıma?
Senin yüzünden kaza yaptım.
Ben ne yaptım? Ne vuruyorsun ha?
İki gün
Ne vuruyorsun?
ameliyata girdim.
Onun oranı vurmuyor mu? Hadi eyvallah, görüşürüz. Çevirmeden kaçtık, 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 kaçamadım, kaçamadım. Kaçtık, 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 kaç, kaç, kaç. Güzel driftler atıyorum. Allah totomda, totomda. Şu anda totomda. Totomda şu anda. Allah beni ezecek. Oba oba oba. Polis bizi yakaladı.
Hop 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 hop. Sıkarım. Silah var elimde.
Durdu.
Teslim ol. Yürü. Takip et beni.
Tamam bir dakika. Edeceğim takip, bekle. Oğlum bu istop ettim niye ben? Takip ediyorum seni.
Abi ya yeter. Yine yakalandım, yine yakalandım. İnşallah yine kaza yapar ya. Aha vallahi yaptı. Aa. Yine yaptı vallahi. Güt düştü. Bakayım ona. Aa, düşmemiş. Buyurun polis bey. Sus. Buyurun polis bey.
Benim.
Buyurun polis bey, ne istemiştiniz?
Beni ezin. Ha.
Gaza mı basayım?
Gaza bas.
Bastım, basıyorum. Çıkın önümden. Araba kaldı. Ha, bekle ezeyim. Ezikler. Ne oluyor? Gel. Oğlum gelsene.
Ez beni.
Ya polise de dayarım, ona da dayarım. Vallahi öldü. Hayır. Aa!